Osmanlı tarihinde çok az kişi bu kadar kısa sürede çöktü. Yıl 1791, yeni atanan bir sadrazam göreve büyük bir heyecanla başlar. İlk gecesini saraya yakın özel bir konakta geçirir. Ancak ertesi sabah herkes şok içindedir. Sadrazam gece boyunca ne yaşadıysa sabah olduğunda saçları bembeyazdır. Gözleri kan çanağı gibidir, konuşmaz ve sadece şunu fısıldar: "O gözler, o sesler, bir daha gelirse dayanamayacağım." Olaydan sonra görevden alınmaz ama hiçbir belgeye de imza atmaz. Bazı görevliler onun kaldığı konağın çevresinde gece boyunca garip uğultular ve fısıltılar duyduklarını anlatır. Ve o gece İstanbul'un bazı bölgelerinde bütün kandillerin aynı anda sönmesi gece kayıtlara geçmiştir. O gece ne oldu? Onu beyazlatan sadece korku muydu yoksa başka bir şey mi gördü? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum.